Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla masanın başındaki yerimizi aldık. Tekrar merhaba Miraç Hanım.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ben Ankara'da yaşıyorum, doktorum.
Aa ne güzel. Ne doktoru?
Göğüs hastalıkları uzmanıyım.
Ya, aa ne kadar soru sorabileceğim bir konu. <laughs>
Mesela. <laughs>
İşte ne bileyim böyle bir arada yanma oluyor falan gibi tuhaf şeyler.
Nefesim daralıyor gibi.
Ha evet.
Evet.
Sonra genelde panik atak çıkıyor mu o?
Çıktığı da oluyor, evet.
Değil mi? Ankara'da nerede?
Bir üniversite hastanesindeyim.
Üniversite hastanesindesiniz. Harikulade. Peki ağır mesainiz vardır diye tahmin ediyorum.
Biraz yoğun çalışıyorum, evet.
Kolay gelsin. Müthiş bir mesleğiniz var.
Teşekkür ederim.
Umarım herkes daha çok bilir değerini bir noktada. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Şimdi çemberimde ne kadar şey var bilmiyorum ama.
<laughs> Ay o çember kaldı bizde ya. <laughs> Evet.
Bakalım, fena değilim diye düşünüyorum.
Evde denediğiniz oluyor mu kendi?
Ekran karşısında evet, ekran karşısında fena değildim ama burada kesinlikle şu an bir puan söylemeyeceğim.
Orada fena değil. Çok haklısınız yani biz Zeynep Hanım'la burada eğlene eğlene yarıştık ama o da bildiği kelimeleri gördünüz yani.
Kesinlikle.
Gözünün önündeki şeyi hatırlamıyor bazen insan.
Evet, hatırlanmıyor.
Orada da destek atmaya çalışacağız. Zeynep Hanım'ın dikkat etmediği bir şeye sizin dikkat etmenizi baştan söyleyeyim. Süre.
Tamam.
Süre sıkıştıkça biraz daha abanmamız gerekiyor. O düşünce süresi kısalıyor falan filan. Öyle şeyler oluyor. Boş boş uyarılarımı da yaptıktan sonra başlayalım mı, ne dersiniz?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir şey ödemeden veya para vermeden alınan şey.
Harf alayım.
Verelim. B.
Ödemeden, para vermeden alınan şey.
Bir tane daha alın harf.
Bir tane daha alayım harf.
Sesli harf koyun bir tane.
Caba.
Caba doğru cevap. İşte hadi bu da cabası falan dediğimiz şey. Meğer anlamını da hiç bilmiyormuşuz da kullanıyormuşuz <laughs> sevgili izleyenler. Efendim dört harfli ikinci kelimedeyiz. Farsça, hem Farsça hem Arapça kökenliymiş kendisi. Hadi buyursunlar. Kahverengi ve yeşilin karışımından ortaya çıkan renk.
Nefti demek istiyorum, olmuyor.
Gibi bir şey. Koyu yeşil.
Neft.
Değil.
Harf alayım.
Harf verdik.
Haki.
Bildiniz. Haki doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir kelime soracağız. Gelsin bakalım soru. Su koymaya yarayan kulplu emzikli kap.
İbrik.
İbrik doğru cevap.
Efendim bir diğer beş harfli kelimemizin sorusu gelecek. Türkçe kökenli bir sözcük. Minicik de bir yapım eki var. Gelsin bakalım. Argo'da şansı yaver giden kişiler için kullanılan sıfat.
Harf alayım.
Verelim. B.
Şansı yaver giden kişiler için kullanılan
Evet. Şeyde eskiden basket oynarken hiç beklenmedik anda sayı atana a ne kadar nokta nokta derdik.
ballı.
Ballı doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Türkçe kökenli ek almamış bir sözcük soruyoruz. Soralım. İşaret ve hatırlatma amacıyla yapılan küçük kesik, oyuk.
Harf alayım.
Harf verdik.
İşaret hatırlatma amacıyla yapılan küçük kesik oyun.
Ya benim mesela arkadaşım çocuklarının her sene boyunu ölçerdi.
Evet.
Evet, bu şekilde bildiniz.
Evet. Oraya böyle bir şey atardı.
Heh, evet, o.
Neydi o?
Bir harf daha alın, gelecek o.
<laughs> Harf alayım.
Süre gidiyor.
Harf alayım.
Harf aldık.
Maalesef.
Bir çentik doğru cevap.
Çentik.
Vallahi ödüm koptu bilmeden bastınız diye ama öyle olmamış. Efendim altı harflilerdeyiz. İsim soylu bir sözcük yine Fransızca kökenli. Bakalım Miraç Hanım'ın çemberinde var mı Fransızca? Gelsin bakalım. Yapılarda merdivenleri aydınlatacak biçimde ayarlanmış elektrik düzeneği. Çok basit düşünün. Binaya girdiniz.
Lamba demiyoruz.
Demiyoruz ona lamba.
Avize demiyoruz.
Hayır, binaya girdiniz. Binada avize varsa o bina kimin yaşadığı bina. Binaya girdiniz, bir şeye bastınız.
Evet. Priz. Açıldı.
Aydınlandı. Prize, inşallah prize basmadınız. Süre gidiyor, harf aldık.
Harf alayım.
Çarpıldı kadın kelimeyi bilirken.
Harf alayım.
Harf aldık.
Yapılarda merdivenleri aydınlatacak biçimde ayarlanmış elektrik düzeni.
Bu fotosellisi de var.
Oto, oto, oto,
Çat diye yanar. Evet. Evet. Ah.
gitti.
Para verip yiyecek içecek de alırız. Onlar öyle şeyler, o makineler var ya.
Otomat.
Otomat doğru cevap.
Ya çok kolay. Çok kolay değilmiş de kolaymış.
Ama bildiğiniz bir şey.
Bildiğim bir şey ama hiç aklıma gelmedi.
Tabii ki. Aynen, avize mavize deyince tabii gitti orada kafa. Efendim 7 harflilere geçtik. Hayvanlar aleminden geliyor. Rumca kökenli bir kelimeymiş. Bakalım ne geliyor. Kafadan bacaklılardan dokunaçlı bir tür mürekkep balığı. Caciki, şaka değil. Kafadan bacak, durdurun bir değil.
Kalamar.
Daha basit düşünün.
Ya.
Asıl bildiğiniz.
Ahtapot.
Ahtapot doğru cevap.
Ben de nasıl olsa şak diye bileceksiniz diye şaka yapıyorum burada.
Var dedim.
Cacıki ne ya? <laughs> Efendim şimdi yarışmanın tam ortasındayız. 2800 puanımız ve 1 dakika 34 saniye süremiz var. Her şey çok yolunda.
İyi mi? Tamam.
Alabileceğiniz daha 34 harf var. Zeynep Hanım'ı geçmek için. 8900 puan alabiliriz bu şekilde devam edersek harf almadan. Bence çok iyi durumdayız. Umarım böyle gider. Süre biraz şey ama hızlanırız diye tahmin ediyorum.
Umarım.
Efendim diğer 7 harfli kelimemizin sorusu gelecek. Arapça kökenli tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Bakalım nasıl isteyeceğiz. Askerde belirli bir alanın rutin olarak temizlenmesi.
Rutin olarak temizlenmiş.
Evet.
Harf alayım.
Aldık. T.
Harf alayım.
Evet. I. Nokta nokta temizliği.
Mıntıka.
Mıntıka doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevap isteyeceğiz. Bakalım nasıl sorduk. Otobüs ve tren gibi yolculukların nihayete erdiği yer. Filmi var bunun.
Terminal.
O evet ama o ama uçaklarla ilgili bir.
Öyle de bir film var. <laughs> İstasyon.
Hayır hayır. Gittiniz. Nerede iniyorsunuz?
Otogar.
Hayır hayır, normal otobüse bindiniz. İndiğiniz yere ne diyorsunuz?
Durak.
Ha. Bu nihayete erdiği yer.
Son durak.
Son durak doğru cevap. Son Durak diye bir film vardı, seri. Ha biliyorsunuz, tamam.
Evet biliyorum.
<laughs>
<laughs> Ben terminali hatırladım.
Evet, o da işte otobüsle ilgisi yok ya onun. O gelmez diye düşünmüştüm aklınıza. 8 harflerle devam ediyoruz efendim. Argo anlamı olan mastar ekiyle bitmiş bir cevap istiyoruz. Evet. Bir eşyayı gizli bir yere saklamak anlamında kullanılan fiil.
<laughs> Mastar var.
Evet. Öyle. Onu şey yapalım.
Araklamak.
Değil değil. O çalma oluyor.
Değil mi? Çalmak. Gizli bir yere harf alayım.
Bu saklama. Harf alabilirsiniz. Z. Ha? Ha?
Zulalamak.
Bir harf fazla orada.
Zula,
Sondaki harf fazla.
zulalama.
Zulalama doğru cevap.
Mastar yapmaya çalıştım önce.
Özür dilerim.
İyi oldu.
Siz zulalamak deyince o 9 harf oluyor.
Tamam.
Efendim 9 harflere geçtik şimdi. Türkçe kökenli ekler almış bir sözcük. Edebiyattan geliyor. Aranız nasıl edebiyatla?
Fena değil. Bakalım.
Bakalım göreceğiz şimdi. Gelsin bakalım. Halk edebiyatında sevgiliyi ya da doğayı övmek amaçlı yazılan şiir türü.
Harf alayım.
Harf aldık.
Harf alayım.
Harf aldık.
Bildiğim bir şey ama.
Tabii ki. 30 saniye kaldı. Aynen. Mesela övüyorsak nasıl?
Güzelleme mi?
Güzelleme doğru cevap. Efendim 9 harflerden devam ediyoruz. Fransız ekolünden geliyor. Minik bir eki var. Gelsin bakalım. Hoş kokuların hüküm sürdüğü, burnunuzun başrolde olduğu yer.
Parfümeri. Parfümeri.
Parfümeri doğru cevap. Efendim 10 harflere geçtik. 10 harfler, 2 tane sorumuz kaldı. 22 saniyemiz var. Soru başına 11 saniye. Hiç fena durumda değiliz. Umarım az harf almaya ihtiyacınız olur. İki kelimeden oluşan Türkçe ve Arapça kökenli bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru. Türkiye'nin kültürel ve tarihsel bağlarla bağlandığı ada parçasının halk arasındaki ismi.
Yavru vatan.
Yavru vatan doğru cevap. 10 harfli ve son aradığımız cevaba geldik. Mastarla bitiyor. Rumca kökenli bir kelime. Ekler var. Falanlar filanlar. Gelsin efendim soru. Birini sert bir dille uyarmak ya da azarlamak anlamında kullanılan mecaz.
Sert dille uyarmak, azarlamak. Harf alayım.
Verelim. Ç.
Harf alayım.
Ve verdik. Süre gidiyor.
Birini sert dille uyarmak ya da azarlamak anlamında kullanılan mecaz.
Evet.
Fırçalamak.
Fırçalamak doğru cevap. Miraç Hanım 8200 puanımız var ve 2 saniyede arttırdınız. Bence gayet başarılı bir sonuç. Siz nasıl hissediyorsunuz?
8000'di zaten aslında aklımdaki.
Evet.
Geçtim, mutluyum. Güzel.
Gayet güzel. Bakalım şimdilik gün birincisi koltuğuna oturttuk sizi şaşırtıcı bir şekilde.
Fena değil.
Zeynep Hanım nasıl kaybetti o koltuğu? Ama arkanızda 3 tane daha yarışmacımız var. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Merakla bekliyoruz. Hayırlısı olsun be Miraç Hanım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hanımlar, beyler, Miraç Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve 3. yarışmacımız geliyor.